Kendime çok büyük bir söz verdim. Bu arada hepinize günaydın. Öpüyorum kocam. Aa, hayırlı cumalar. Gününüz bereketli, güzel, sağlıklı geçsin. Nerede kalmıştım? Büyük söz verdim. Günde iki kere yürüyeceğim. En kötü bir kere yürüyeceğim. E, yarım saatte kırk beş dakikada olsa yürüyeceğim yani. Zaten yemiyorum, iştahımı kontrol ediyorum. Termal taytımı giydim. Birazdan sucuk gibi olurum. Bak kilolu değilim yani, değil mi hanımlar? Bak kollarım falan. Bu arada bunun kolları dün gece de söyledim. Mis gibi şimdi terimi atarım. Allah'tan göbeğim yok. İleride Gülazer gibi olacağım diye korkuyorum ya. <laughs> Yasemin Yalçın'ın var değil mi? Koca popolu bir skeç. Öyle hadi bakalım, ben yürüyeyim, duşumu alayım, ondan sonra çıkmam lazım. Eğer yarım saat kırk beş dakikada bu şekilde terlemezseniz beni takipten çıkartın. Bu kadar samimi söylüyorum. Bakar mısınız? Bir de fermuarlı ya bu, önden kolay giyebiliyorsunuz. Tabii bol su içmeniz gerekiyor. Ben su içmeyi çok seviyorum böyle terlemeniz için, ödem atmanız için. Söyleyeyim size. Bunlar, bu arada bunların sahtesi çok lütfen. Bu kumaşların sahtesi çok, daha ucuz fiyatı daha farklı alabilirsiniz. Onları asla terletmez. Hatta vücudunuza yapışır, daha farklı şeyler olabilir. O yüzden bu orijinali keyifli kullanabilirsiniz. Bu kadar emin, biraz önce konuştum. Linkini de yazarım, Instagram'ını da yazarım keyifli. Öyle yani, ben artık her gün böyleyim. İnşallah.
Önemli şey çocukla kurduğumuz ilişki. İlişki güçlüyse o çocuğa ömrünün sonuna kadar psikolojik anlamda hiçbir şey olmaz. Bu kadar da böyle garanti konuşuyorum. Ee, anne babaların çocuklarla oyun oynarken yapmaması gereken en önemli şeyi söylüyorum şu anda. Bir dakika, çok önemli bir işim var benim, gitmem gerekiyor. Sen beni burada bir beş dakika bekle, on dakika, hatta yarım saat bekle. Kendin ne, ne hissedersin? Direkt hissettiğin duyguyu söyle bana.
Benim peelingimle duş alın. Parfümle sıkmayacaksınız. Bu kadar net konuşuyorum. Vücudunuza güzelce kese yapın onunla. Gün boyu ne krem süreceksiniz nemlendirici ne de parfüm sıkacaksınız. Buram buram kokacaksınız. Bak, bütün dostlarım, arkadaşlarım, B B'lerim, kirpiklerim hepsini bir kenara atarlar. Hani harika diye, ama peelingimin konusu açıldığı zaman masada ay evet peelingi var ya of diye. Trendyol'da şu an son gün indirimde. Ben biliyorsun bir markayı sevdiğimiz zaman diğer ürünlerinde her zaman Allah'a şükürler olsun memnun kaldım, kalmadığımız da oluyor. Evet. Ama gerçekten bir peelingimden de çok memnun kalacaksınız. O çileklisi, çikolatalısı, vanilyalısı üçü var, resmini de koydum buraya, göreceksiniz.
Evet, kendisi Afrodit bu resimde gördüğünüz, yani benim Allah'ımın ismi. Afrodit, Nefertiti ve Kleopatra olarak üç renk yeni allığım geliyor. Yakında ben heyecandan ölmezsem bir daha ölmem gerçekten. Ee, ana sayfaya koydum. Güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum tabii ki de. Allıktan mı yollarız yeni yoksa yok ruj yollarız, ruj.
Canım.
Allığı karıştırmayalım.
İyi günler, teşekkürler.
Çünkü bu ilk zaman öyle olmuyor.
Senden ne haber?
Ee, istediği renk parlak rujlarımdan yollarım.
Tamam.
on kişiye yollayacağım bu arada. Hadi bakalım, biliyorsunuz ben ana sayfaya fotoğraf koyduğum zaman e, çünkü hep mesajlarda hediye var mı diye soruyorsunuz.
Anlaşmış, anlaştım. Onların valesiyle ilgilemek istedim. Valesiyle anlaşmadım.
Yaklaşık beş aydır dünya kadar insana hediye gönderdim.
Ee, yani ama onların da sigortasını planlamıyorum ve de çok fazla komisyon oluyor e, kendi valelerine.
Hadi bakalım, öpüyorum sizi. İnşallah beğeneceksiniz. on güne kadar yeni üç renk allığım çıkıyor. Hazır olun, bayılacaksınız. Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Çok güzel kitap.
Biliyorsunuz ben kitap okumayı seviyorum. Bu storylerimi sadece kitap okumayı severler izlesin. Ya da kitap okumaya niyetlenecek olanlar izlesin. Sizi taklit edenler, kötü enerji alan, aldığınız birileri, dar kafalılar, vizyonsuzlar. Bayağı bir, yani gömdüm şu an, farkındayım. Eğer öyle düşünceleriniz, sizi düşüren insanlar var, şu gereksizleri çizin kitabını lütfen ama lütfen okuyun. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Sen buralardan mı aldın?
Buradan aldım ama bunu da okuman lazım.
Ben link bırakacağım, Trendyol'dan alırsınız. E, bu, e, Lovely Book'un e, kitabı, ver bunu. Bunu da ben yeni okuyacağım. Dilşat okuyor bunu şimdi.
Çok güzel.
Bu da e, yanlış bir yoldasınız diye.
Diyor,
Yani bir başaramıyorsunuz. Gerçekten başaracağınıza inanıyorsunuz. O yoldan çıkın. Yani demek ki yanlış yoldasın ne gibi mesela, anlatamadım mı?
ya aslında raydan çıkmaya cesaret edemezsen hiçbir zaman adım atamazsın.
Hmm.
Belki değiştiremezsin hayatını.
Yani ya da görüşeceğiniz insan, görüşeceğimiz insanları mı değiştirelim?
Yok öyle değil işte, bu tarihi kişiliklerin, önemli kişilerin raydan çıkmadığı için kaybettiği şeyleri anlatıyor.
Hiçbir şey yolunda gitmiyorsa raydan çıkın.
Çok ya ders alıyorsun, harekete geçesin geliyor.
Okuyacağım. Yani benle beraber siz de okuyabilirsiniz. Siz de anca sipariş verirsiniz. Bitti mi? Alacak mıyım senden?
Bitti, çok iyi.
İyi, ben de onu, ben de onu.
Veriyorum. Onu da bana ver.
Benimki tam bitmedi.
Ha tamam, okey be.
Tam bitmedi. Ee, ondan sonra öyle yani. Sizi öpüyorum. Lütfen kitap okuyun. İnanılmaz mutlu olacaksınız. Ben yazın böyle çok az az okuyabildim. Ben kışın daha çok kitap okumayı seviyorum. Ee, Trendyol'da da var. Sen buralardan almışsın ama e, mutlu olacağınızdan yüzde bir milyon eminim.
Artık Nigar'a da içiriyorum biliyorsunuz. Her gece uyumadan önce artık Nigar'a da içiriyorum. Ama suyumuz yok Nigar. Kolajen içiyoruz her gün. Biz güzel olmak istiyoruz. Hadi bakalım. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ee, lütfen beni iyi dinleyin. Bütün güzellik salonları dün beni paylaşmışlar kolajen hakkında söylediğimi. Şahane, çok teşekkür ediyorum. Neden kırışıyoruz? Neden yüzümüzde lekeler oluyor? Neden yaşlanıyoruz? Kolajen eksikliğinden. Dünyanın her yerinde kolajeni yıllardır içiyorlar. Türkiye'de yeni meşhur oldu. Ben de yeni öğrendim. Sanki kolajeni mi biliyordum ben? İstediğiniz marka kolajeni için. Gidin eczaneye, oradan alın. Ben içtiğimi de her zaman paylaşıyorum burada. Umurum değil. Solgar'ı da paylaşıyorum. Nutrinivink'ini de paylaşıyorum. Redon Tax'ı da paylaşıyorum. İşte o, he, bütün hepsi büyük markalar. Hepsini paylaşıyorum. Yalan mı? Her zaman içtiğimi söylüyorum. Ama lütfen siz de istediğiniz kolajeni gidin için. Yüzünüzde lekeler oluşmasını, kırışmayın, dik durun. Ee, o bile kolajen eksikliğinden. Uyku, mesela gece üçte yatıyorsun ya, kolajenin zaten eksiliyor, daha beter eksiliyor. Gir Google'a, en kötü Google'a girersin. Şahane okursun kolajen neymiş. Hayatımızdaki kolajenin yeri neymiş. Bunları görürsünüz lütfen. Yani öyle krem sürüyoruz, onu yapıyoruz. Hani cildimizle ilgileniyoruz, cilt bakımı yaptırıyoruz. Her şey yok. Bak filtrenin etkisi geçtiği zaman bile. Ben içtiğim markayı da söyledim. Normal ben Nutriniev'in bazı vitaminlerini içiyorum diye Solgar'ın da söylüyorum. Nutriniev'in şeyini içiyorum. Kolajenini içiyorum. Yine linklerim. Ama lütfen günde bir tane için. Şahane. Bir kere psikolojisi yeter ya. Bildiğim psikolojisi yeter. Yani hani kolajen içtim. Aynaya baktığında kendini daha dinç, daha güzel, daha yani bakma isteği duyuyorsun kendini. Otomatikman bakma isteği duyuyorsun yani. Allah'ım nazarlardan saklasın. Böyle sokaklara taştık. Bak herkes çalışıyor. Burası benim depom. Böyle bakın. Allah'ım nazarlardan saklasın. Kurban olduğumunun. Allah'ım ya Rabbim. Ne ablacığım bir daha söyle bakayım.
Stoklar açıldı mı senden?
Stoklar, allıklar hafta içi açılacak. Ay inanamıyorum ya.
Trendyol'a giriyor muyuz?
Trendyol'a allıklar girecek tabii. O da, o da değil mi? Baksanıza. Ay Allah'ımıza bin şükür olsun ki sonuna kadar böyle tıka basa yerimizi değiştireceğiz. Sokaklara taşıyoruz. Herkes kapalı. Herkes kapalı. Çok şükür ya Rabbim. Ya Allah seni başımdan eksik etmesin be adam. Vallahi ya. Hem futbolla bu başkanlık, hem bunlarla ilgilen, hem benim bunlarla ilgilen.
Yani bir insanın kocasıyla iş yapması kadar güzel bir şey yok. Çok keyifliyim. Allah bozmasın inşallah. Gökhan bana kızıyor, diyor ki aşkım diyor nazar değecek söyleme diyor. Valla ben nazardan evet korkuyorum ama ben insanlardan daha çok korkuyorum nazardan. Vallahi bak ben insanların insanın kötüsünden, kötü kalplisinden daha çok korkuyorum. Yani nazardan hiç korkmuyorum o kadar fazla yani. Evet. Nazardan insan çatlar derler, her şey olur derler ama kötü kalpli insanlar size zarar vermek için ders çalışırlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İftira atarlar, bilmem ne, ne yaparlar, ne ederler. Sizi böyle alabora etmeye çalışırlar ama kendileri çalışın, kazanın, herkese versin. Bak ben dürüstçe her şekilde söylüyorum. Oradaki çuval kısmetinizde varsa yolda bulursunuz. Bak yolda yolda önünüze çıkar kısmetiniz. Sadece kısmetinizde olsun o. Yani kısmetinizde yoksa aa, ama bir insan kendi kısmetini kendi kaderinde bazen kendi yaratabiliyor. Görüştüğü insanlar, çalıştığı insanlar, arkadaşlar, dostlar, aile, o bile çok önemli. Vallahi aile bile çok önemli. Yani bir insanın başarısındaki, ne ben neler biliyorum. Anneler böyle çocuklarının başının etini yiyorlar bazı şeylerle. O konular çok derin. Her neyse öpüyorum, ben kocamı almaya geldim, buradaydı. Saat üç oldu. Ee, biz sabah erken kalkacağız yedi buçukta. Biz şimdi evimize gidip uyuduk da oldu derken dört. Öpüyorum. Hadi hayırlı geceler. Yarın görüşürüz İnşallah. Hadi hoşça kalın.